Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine Karadeniz'in olmazsa olmazı yağmur ve sisle başladık güne. Şu aralar gerçekten havalar pek de güzel gitmiyor. Güneşi görmek bize hayal oldu. Her sabah böyle sisle ve yağmurla uyanıyoruz. Şikayet etmiyorum, yanlış anlaşılmasın, ancak hava böyle yağmurlu olduğunda en azından bu kadar soğumasa otların verimliliği açısından bayağı bir faydalı olacak. Ha, arazide hava yağmurlu olunca bizim işimiz bir hayli zorlaşıyor. Hem ıslanıyoruz hem hayvanları kontrol etmek de bayağı bir güçleşiyor. Çünkü zemin kaygan olduğu için herhangi bir şekilde güreştikleri durumda ayakları kayıyor. E bizim Karadeniz'de de maalesef, daha doğrusu Artvin'de maalesef diyeyim, e, düz bir arazimiz pek fazla bulunmadığı için bize bayağı bir zorluyor bu hava şartları ama hayırlısı olsun diyelim. Buna da şükür, en azından yeşil çayırlarımız, bakmaya doyamadığımız bir manzaramız var. İnsanlar beton yığınları içerisinde gerçekten yaşam mücadelesi veriyorlar. Sizler için de zor bir hayat. Dün gittiğimiz çayırda maalesef videonun devamını getiremedim arkadaşlar. Çünkü hayvanlar durmadı orada. Koştur koştur başka çayıra geldik. Sonrasında da işlerimiz vardı. Videoya devam edemedim. O yüzden bir gün sonraya aksadı videomuz. Yani diğer çayırlarda ot çok güzel var ama burada otladıkları kadar diğer yerlerde güzel otlamıyorlar maalesef. Bugün de güneşi ilk defa gördüğümüz için bağ bahçe ekme işleri başladı artık. Ee, ileride Ramiz abi var. Bahçeye gübre taşıyor. Ateş henüz onunla karşılaşmadı. Umarım çok sıkıntılı bir durum olmaz. Çünkü artık e, güneş geldiğinde herkesin bağda bahçede işi gücü var. Birazcık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ateşi zaten arazide hiç yalnız bırakamıyorum. Ama bu sene diğer senelere nazaran biraz daha sakin, yaş aldıkça birazcık daha artık ağırlaşıyor, uysallaşıyor Ateş. Bakalım Ramiz abiyi görünce neler yapacak. Çok tepki verecek mi yoksa uslu uslu otlamaya devam mı edecek? Şimdi yukarıdan babam geliyor. Bakalım Ateş arabanın geldiğini anlayacak mı? Çünkü köyde herhangi bir şey hareket ettiğinde ilk Ateş anlıyor. Şu an fark etmedi, hala otluyor. Muhtemelen buradan geçerken anlayacak ya da artık eskisi gibi dediğim gibi çok sinirlenip çok fazla tepki vermiyor. Her gün her gün dışarıya açtığımız zaman o agresif halleri çok fazla üzerinde olmuyor ama kış boyunca kapalı kaldığında bazen sinirlenebiliyor. Dışarıya her zaman açamadığımız için. Evet, Ateş daha arabayı yeni fark etti. Bakıyor yavrum evladım nereden ne geliyor diye. Normal. Babam da illa selam verecek Ateş'e. Tamam oğlum, yok bir şey annem. Hayret, bu sefer hiç tepki vermedi. Tamam annem. Nasıl da bakıyorsun? Yok oğlum yok evladım yok çiçeğim papatyam. Rüzgar da bir taraftan babasını hala rahat vermiyor. Aha, Ramiz abiyi gördü. Bizim ufaklıkta geldi geriye, biraz karıştık arkadaşlar. Ateş Ramiz abi doğru gidiyor vallahi bağıra bağıra. Tamam oğlum. Yok bir şey oğlum, yok bir şey Ateş. Tamam oğlum, tamam Ateş, tamam. Tamam. Ateş tamam. Ateş tamam.
Ramiz abi dur dur. Tamam Ateş. Ateş. Tamam oğlum tamam tamam. En çok videoyu kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü Ateş Ramiz abiyi görünce bildiğiniz koştura koştura ve bağıra bağıra gitti. Aslında Ramiz abiden ziyade şurada gördüğü el arabasına sinirlendi ama yine de sakinleştirmek bana düştü. Bir taraftan rüzgar da ateşi kızdırıyor. Çünkü sürekli üzerine atlayıp duruyor. Ona da aşırı sinirleniyor. Bakalım artık ineklerin bir kısmını yukarıdan salmıştık. Yarısı oradan aşağıya geldi. Ateş de onlar başka hayvanlar mı bizimkiler mi diye bir teftişe gitti. Ateşin sinirlendiği anları çekemedim maalesef. <laughs> Müdahale etmem gerekti. Çünkü e, şu anda bulunduğumuz tarlanın çeperleri gerçekten sıkıntılı. Ateş ola ki sinirlenip içeriye dalmak isterse tek hamlede yıkar burayı. O yüzden biraz problem. Müdahale etmem gerekti. Biraz zor oldu ama Ateş artık sakinleşti. Stabil olarak otlamaya geri döndü. Tabii rüzgardan pek rahatlık bulamıyor ama gene de sakin sakin otluyor benim paşam. Arada bir nazar da değiyor galiba bunlara. Biraz okudum. Şu anda sakinleştiler. Motor çalışınca ateşin sesi kesildi. Daha doğrusu Ramiz abi araziye girince Ateş artık bir şey yapmadı. Sessizleşti benim yavrum evladım. Hayvanları kapattıktan sonra bahçeye geçeceğim arkadaşlar. Bugün patates ekimi var. Patates ekiminden sonra eğer tarla çok çamur değilse halledersek, vaktimiz kalırsa bir araba yükleme işimiz var. Odun yükleyeceğiz. Yani anlayacağınız çok yoğunuz. Bazen video çekmeye bile yetiştiremiyorum gerçekten. Fırsat buldukça çekmeye çalışıyorum onca işimin gücümün arasında. Rüzgar, hayır Rüzgar, Rüzgar! Rüzgar yine rahat durmuyor. Rüzgar satarım bak böyle yaparsan. Hele benim bahar çiçeğime bakın. Ne kimseye güreşir, ne kimseye bulaşır. Akıllı akıllı otlayıp karnını doyur. Tunç, sensin oğlum benim favorim. Seni saklayacağım annem. Akıllı, uslu yavrum evladım. Aşağıya gitme oğlum. Dön de çayırda otla annem. Bahar çiçeği gibi çocuğum benim. Şekline bak. Ağzını burnunu yerim. Valla ilk doğduklarında zaten favorim Tunç demiştim ben ama gerçekten beni yanıltmadı. Hayvanların artık gidişatından az çok anlıyorum. Hangisi yaramaz olur, hangisi uslu olur, babasına benzer diye. Tunç gerçekten babaya benziyor. Yani şekil olarak pek benzemiyor. Belki beyazlığı birazcık daha fazla yoğun ama huy olarak babasına benziyor gerçekten. Sakin, kimseyle çok uğraşmıyor. Kendi işine bakıyor. Arada bir tabii ateş gibi insanları görünce delirme huyu şu anlık yok ama o da küçük olduğundan ilerleyen yaşlarda bakalım Tunç nasıl bir karakter olacak. Ama Rüzgar gerçekten çok fırlama.
Tam bir üçkağıtçı. <laughs> Kime çektin oğlum sen böyle? Babana hiç benzemiyorsun. Kaç gündür hava yağıştı arkadaşlar. Güneşi anca bugün gördük. Gerçekten e, kötü bir hava vardı burada. Hani yağmurdan şikayetçi değilim ama dediğim gibi tepelerde sis çekilince kar yağışının olduğunu gördük. Yükseklere kar yağmış. Yani kar yağınca ciddi anlamda burada hava da soğuyor. Şu an güneş var ama gene de hava bayağı bir soğuk soğuk rüzgar esiyor. <clears throat> Hava soğuması en azından yağmura razıyız ama hayvanların sırtı daha ısınmadı gerçekten soğuk yüzünden. Yani Mayıs'a geldik halen daha e, kıştan kalma bir hava var kar vurduğunda. Muhtemelen don falan, e, gerçi şu an bu zamanda olmaz ama e, Nisan ayında gerçekten kar yağmıştı. Don falan olduğu için de muhtemelen meyvelerin bir kısmı dondu. Bakalım artık verince göreceğiz neler olmuş. Yine bir araba geliyor. Gözleri ömrü bedel oğlum. Förtlek förtlek bakıyor. Tamam annem, yok annem, yok. Yok yok. Bir şey yok annem, sana bir şey yok annem. Tamam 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 oğluşum, sana bir şey yok annem. Tamam evladım, tamam annem, tamam Ateş, tamam. Tamam tamam, hayır oğlum, hayır bebeğim. Hayır, sana bir şey yok annem. Vallahi havalar ısınınca bizim ortalık biraz karışıyor arkadaşlar. Gelen giden eksik olmuyor. Mehmet abi de bahçeye gelecek. Gelme Mehmet abi, kurban olayım, girme içeriye. <laughs> Eyvah eyvah. Şu an sıkıntı. Neyse ki Ateş hele, hele fark etmedi diyeceğim ama. Aha da fark. Neyse ki araba geçti gitti arkadaşlar. Bir sıkıntı olmadı ama vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Ateşi herhalde birazdan alıp çıkartabilirim. Çünkü gelen giden pek eksik olmuyor. Sıkıntı yaşıyorum. Bir sürü de işim var. Yani hayvanları bırakıp gidip işlerimi halledebilirim. Onlar sakin sakin otlayabilirler en azından. Ateşi alsam bir e, sıkıntı engel teşkil etmeyecek ama bakalım ne yaparım. Birazcık daha otlasa en azından az hafif karnını doyursa götüreceğim. Çünkü e, karnı doymayınca gitmek de istemiyor. Bakalım artık olacak bir şeyler. Yani eskiden olsa normal şartlarda daha fazla tepki verebilirdi ama dediğim gibi sene geçtikçe, yaşı biraz ilerledikçe artık birazcık daha ağır abi oluyor. Birazcık daha uysallaşıyor. <clears throat> Suyunu da içmeden geldi muhtemelen Ateş. Birazdan susayınca zaten gidecektir. Hele hele benim kızım yorulmuştu, oralarda yerlerde yatmış. Yavrum evladım, sana bir şey mi oldu annem? Bak hele bak, güneşi görünce kendine çayırlara serdi ufaklık. Durun yakından çekeceğim. Ne oldu kızım, sen yoruldun mu? Çiçeğim papatyam. Ya artık ufak ufak toplayıp götüreceğim arkadaşlar. Zaten ateşle video çekmek pek de kolay olmadı bugün. Hani köyde sakin olsa sıkıntı yok. Ateş problem çıkarmıyor ama bugün gelen giden pek eksik olmadığı için videoları yarım yarım kesmek zorunda kaldım. Çekemedim yani bildiğiniz. Çünkü o sıra ateşe müdahale etmek durumundaydım. Hadi. Bizim ufaklık da gidiyor.
Yavaş yavaş götürüp kapatacağım artık. Muhtemelen ateşi kapatırım şu anda. Diğerleri gene otlamak isteyebilirler. Bir sularını içsinler bakalım ne olacak. Ateş tamam. Hadi oğlum. Hadi. Rüzgar. Hadi. Hadi kızım. Muhtemelen birkaç gün sonra şu ileride giden ineğimiz kızana gelecek. Çünkü rüzgar Ateş de onu dolandırıyor. Yani normalde Ateş kızana gelmeden. Sıla! Ya bak götüremiyorsun işte, böyle oluyor arkadaşlar. Tek başına olunca o ona vuruyor, o onu dövüyor. Ya Çilek! Yürü! Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi Ceren. Hadi Ada. Ada biri ona vuracağı zaman hemen <laughs> koşarak uzaklaşıyor olay yerinden. En akıllısı o. Ama diğerleri öyle değil. Hemen güreşe tutulabiliyorlar. Şu ileride dere var. Oraya inmeden oradan sürmem lazım. Çünkü orası sıkıntılı. İnerlerse. Tunç! Şşt! Ceren! Ceren. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzu sonlandıracağım. Çünkü çıkarken güreşe güreşe gidiyor bizimkiler. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın canlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.